Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle korona aşısının ilk dozunu oldum. Bununla ilgili neler yaşadım, bunları sizlerle paylaşacağım. Benim düşüncelerim neler, tabii sizlerin de düşüncelerini çok merak ediyorum. En alta yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bugün öncelikle neler yaşadım bunlardan bir kısaca bahsedeyim. E, tabii randevumu almıştım. Avustralya'da randevu almak biraz zor. Türk arkadaşlarım için yine randevu linkini de aşağıya bırakacağım. İsterseniz oradan randevu da alabilirsiniz. Ama onun dışında korona aşısı olmak isteyen arkadaşlarla ilgili işte olduktan sonraki süreçleri sizlere anlatmak istiyorum. Tabii bunlar benim kendi yaşadıklarım. Sizlerin yaşadıklarınızı da tabii ki yorum kısmına bekliyorum arkadaşlar, eğer ilginç şeyler varsa. Öncelikle randevu almak hakikaten zordu. Yani bu zorlu süreçte hakikaten Avustralya'nın yüzde yetmişi aşı oranına ulaştıktan sonra artık ben de sonunda aşıyı oldum. Yani baktım ki bundan kaçış yok. Dedim ki artık beş G'li olmanın zamanı geldi. Ben de dayanamadım ve aşıyı oldum arkadaşlar sonunda. Aşı olmak isteyen arkadaşlar varsa onlara tavsiyem kesinlikle olmayın. <laughs> Şaka şaka tabii ki olun. Zaten Türkiye'de herhalde birçok insan oldu ki artık üçüncü dozlarda olunuyor. Herhalde hatırlatma aşısı dedikleri aşı. Ama tabii buradaki süreç daha benim üç hafta sonra ikinci aşım olacak. Tabii biz Pfizer olduk. Alman aşısı. Yani on beş dakika sonra zaten etkisini hemen göstermeye başladı. Almancayı ufak ufak söktüm. Mesela işte Was ist das? Danke schön, bitte schön, işte Scheiße'dir, Arschloch'tur. Bunların hepsini öğrendim. Daha geliyor yani update'ler. <laughs> Artık ben de beş G'liyim yani, bir telefon kadar uzağınızdayım. Şaka bir yerde yani beklediğimden daha böyle acısız oldu ve çok basit sürdü. Hani ben kendimi biraz, beni bilenler bilir, benim biraz canım kıymetlidir. Böyle daha bir zorlu olacak diye bekliyordum açıkçası. Çünkü böyle hep videolarda şey görüyordum. Böyle bir köküne kadar bastırıp böyle oradan enjekte ediyor filan. <laughs>
Allah'ım. Ah! Ah!
Ay şaka mısınız?
Ah! Ah, bu neymiş ya böyle? Ah!
Herhalde gerçek yapmıyorsunuz.
Öyle düşünüyordum ama hiç öyle olmadı. Ben hani kendime uçaklar belli bir irtifaya geçtikten sonra hani otomatik pilot falan giriyor ya devreye, işte o hani en tehlikeli olduğu süreç ilk beş dakika ve son beş dakikası olduğu söylenir ya. Ben oralarda genelde üç yüzden geriye sayarım ya da birden üç yüze kadar sayarım.
bin üç yüz on bir, bin üç yüz on iki, bin üç yüz on üç, bin üç yüz on dört, bin üç yüz on beş, bin üç yüz on altı, bin üç yüz on yedi.
Burada da kendimi otuza kadar sayacağım diye düşündüm ve yani sanırım üçte dörtte falan kızcağız bitti dedi. Ben de dedim ya şaka yapıyorsun herhalde, daha yapmadın falan. Hani o kadar az hissedilir bir şekilde. Hani öyle kolda ağrıdır, uykudur, bilmem nedir, çok böyle ekstra bir yan etkisi olmadı. Yani en azından şimdilik yok. Olursa da sizle paylaşacağım ama şu anda gördüğüm hani biraz da ben insanların bazılarının artık bunun psikolojik olduğunu düşünüyorum. Çünkü gerçekten belki etkisi büyük olabilir ama acısı beklediğimden çok çok azdı. Yani en azından bu aşının dünyaca korunaklığı belli olmasaydı ki tabii ki olmak istemeyen arkadaşlarımı da saygıyla karşılıyorum. Buradan Öner ve Serkan kardeşimi de sevgiyle anıyorum. Onlar gibi tabii ki aşı olmak istemeyen herkesin düşüncesine de sonuna kadar saygılıyız. O ayrı bir şey ama ben en azından mikrobun dolaşılırlığının Yavaşlaması için ve bu belki bir zaman kazanma gibi geliyor bana biraz daha, bilmiyoruz tabii burada birçok devletler bunu ne için yapıyorlar ya da çünkü geçenlerde Pfizer dedi ki işte bu aşı her ay yüzde altı oranında etkisini yitiriyor. Eğer böyle bir şey varsa bu belli bir süre sonra, sonra demek ki hiç etkisi kalmayacak gibi geliyor ama tabii dediğim gibi çok araştırmadım, çok da eğilmedim. Sadece bu aşıyla ilgili burada neler yaşanıyor onları size anlatmak istedim. Yaklaşık üç aydır biliyorsunuz sokağa çıkma yasağı var. Yani ilgili tedbirler alınmazsa ki bence hakikaten Türkiye ve Avrupa'yı ne yazık ki çok zorlu bir kış bekliyor. Gerçekten çok varyantlar e, hayatımızı ciddi anlamda zora sokacak şekilde. O yüzden bence hiç aksatmadan bu aşıları bir şekilde olmak benim şahsi kanaatim. Tabii ki kimseyi etki altında bırakmıyorum. Benim nacizane küçücük beyinciğimle <laughs> düşündüğüm bir şey. Dediğim gibi hani benim gördüğüm, yani faydalı olmasa bütün dünya niye yapsın ki? Ben sadece bunu açıkçası Türkiye'ye rahatlıkla uçabilmek ve diğer ülkelere rahatlıkla <laughs> uçabilmek için oldum. İnşallah faydasını görürüz. Dediğim gibi ilk izlenimlerimi de sizlerle paylaşmak istedim. Umarım son videom olmaz. <laughs> Hep birlikte sizlere yeni evimden paylaşmak istedim bu durumu. Ve dediğim gibi yani her şey şu anlık yavaş yavaş yoluna giriyor gibi. Artık top sizde hacılar. Yani iyice benim bir yerden sonra demek ki bak aşı etkisini göstermeye başladı hacılar, hacı abiler falan. Yani <laughs> ben bu şekilde gördüm, yaşadım arkadaşlar. Gerçi Türkiye'de birçok bu süreç bitti gibi neredeyse ama umarım Allah daha başka büyük acılar vermez. Tabii ki işin şakası bir yerde. E, koronadan yakınlarımızı kaybettik. Yani Allah öncelikle onların hepsine Allah rahmet eylesin. Ve hala hayatımızda büyük bir tehdit olduğunu lütfen unutmayalım. E, buna göre davranmak en güzeli. Çünkü Türkiye'deki videoları izliyorum. Ne yazık ki böyle çok önemsenmediğini görüyorum, benim şahsi kanaatim. Tabii ki benim görevim değil ama sadece nacizane kendi gördüğümü paylaşmak istedim. Yeni evimle ilgili vlog istiyorsunuz çok fazla biliyorum ama yakında inşallah hem yeni evimle hem de yeni araba almayı düşünüyorum. İkisini aynı anda paylaşmak istiyorum çünkü hani böyle sadece ev paylaşmak ya da evin vlogu hani böyle kuru kuruya yapmak istemiyorum. Burada en azından ne şartlarda yaşadığımı merak ediyorsunuz. Onu da sizlere en kısa zamanda inşallah çekip göndereceğim arkadaşlar. Ve dediğim gibi aşıyla ilgili sizlerin de söylemek istedikleri şeyler varsa bunları yorum kısmına bırakın. Elimden geldiğince e, takipçilerimi cevapsız bırakmamaya çalışıyorum. En absürtünden, en saçmasından, en akıllısına kadar bütün yorumları okuyup cevaplamaya çalışıyorum arkadaşlar. Ve bu konuda kendinizi lütfen rahat hissedin. Ya bunu da sorsam olur mu diye düşünmeyin. Sorun. Dediğim gibi elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Ha bu arada kanalımı beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. O da önemli bir not. <laughs> Hepinizi çok seviyorum. Saygılar, selamlar. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle.